Herkese selamlar arkadaşlar. Farm notları bölüm 10'a hepiniz hoş geldiniz. İlk JR'ye girerek başladık. Şöyle bir tane mage'imiz var. İki tane de warrior'umuz var. Bakalım parti güzel gibi duruyor. Deva'ya geçince tekrardan görüşürüz. Maalesef JR'mizi kaybettik. Bizden önce Deva'yı kestiler. Biz daha 3. odadaydık. Şöyle bir tane Black Gem'imiz var. Başka da hiçbir şeyimiz yok. Videonun başında söylüyorum her zaman. Bu sefer ilk başında söyleyeyim. Arkadaşlar abone olup beğeni atmayı unutmayın lütfen. Şimdiden iyi seyirler. Dün akşam JR'ye girmiştik. Maalesef kaybettik onu, izlediniz zaten. Şöyle pazara koymuştum yine akşam. 374 M toplamda şu an paramız var bankada. Sadece bu itemler kaldı. Zaten bunları da satmam. Kırdırırız ilerleyen zamanlarda. Üzerimi sıfırladım. Hemen şimdi boş bir slot bakalım. Goblin slotuna geldik. Burada bu arkadaşımız vardı. O sağ olsun PK'ya çıkacakmış. Bana saldı. Bizim de tabii PK'ya çıkmamız gerekiyor. Çünkü sağ taraftaki NP'ler sıfırlandı. Vallahi bayağı bir kişi geliyor şuradan. Bugün de pazar, o yüzden bayağı bir kalabalık olacak. Şöyle başlayalım biz. Hemen saatimize de bakalım. Şöyle şu an saat 12'ye 15 geçiyor. Biz geleli yaklaşık bir 15 dakika falan oldu. Şöyle ilk pusumuzu aldık. Hemen bir saatimize de bakalım. Şu an 12'yi 32 geçiyor. Yani bir 15 dakika falan olmuş aynen. 3 saatimizi doldurduk. Fakat öyle böyle PK yok. Demiştim ya saat NP'ler sıfırlandı diye. O yüzden bayağı bir darlama geldi. Enciri falan da attım da hiçbir işe yaramadı. Şöyle 3 saatimizi doldurduk dediğim gibi. 4 tane bus alabildik. Slotta dursak dursak yaklaşık 1,5 saat falan durmuşuzdur. Daha çöpleri de satmadım. Şurada çöpler var. Şu an için üzerimde sadece 5M var. Bakalım ben biraz daha burada kalmaya çalışacağım. Herhangi bir değişiklikle tekrardan görüşürüz. Goblin Farm'ını burada bitiriyoruz. Şöyle 4 saate yaklaşmıştı zaten. Aynen. 4 saate yaklaşmıştı. 6 tane busumuz oldu. 18 tane de abes gemimiz oldu. Ben hemen şu çöpleri de satayım. Bir oradan nakdimize de bakalım. Çöplerimizi de sattığımızda üzerimizde şu an 10M var. Ben zaten slota girmeden önce üzerimi sıfırlamıştım. Şöyle 6 tane buz. Dediğim gibi 10M'de nakit para. Şöyle 25-26M deseniz şeylere de 1M deseniz 26M falan kasmışız. Toplamda kaç? 3,5-4 saat arası. Tabii ki de slotta çok fazla duramadık. Bayağı bir PK var şu anda. Ben de artık sıkıldım. Artık hani çok fazla geliyorlar. O yüzden bıraktım. Şimdi biraz mola verelim. Daha sonrasında tekrardan devam ederiz. Moladan sonra drakilerimize girdim. İlk drakimiz bu. Bir tane şöyle shell aldık. Hemen ikincisine girelim. İkinci drakimiz de bitti. Şöyle bir tane VB, bir tane de Monster Stone aldık bundan. Üçüncü drakimiz de bitti. Şöyle toplam iki tane shell, bir tane Monster Stone, bir tane de VB aldık.
Yani ilk defa 2 tane drop aldım VB'den. Bu iyi oldu bizim için. Şimdi JR saati geliyor. JR'ye geçelim. Evet, JR'mizi yine kaybettik maalesef ki. Yani son bir tane JR kaldı sanırım %F'in açılmasına ama bir türlü yenemiyoruz. Neyse, sağlık olsun. Ben bugünlük burada bırakacağım. Yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Herkese ikinci günden selamlar arkadaşlar. Ani bir değişiklik yaptık. Şöyle gördüğünüz gibi Adriam'dayız. Biliyorsunuz CZ'de, Ronald'da CZ'de çok fazla slotlar yok. Daha doğrusu slot yok değil. Dolu oluyor hepsi genelde. O yüzden ben de dedim ki neden Adriam'da farm atmıyorum. Şöyle düşündüm. Bazı günler CZ'ye gideriz. Bazı günlerde de böyle Adriam'da farm yaparız diye düşündüm. Zaten Rosetta'da yapmak istemiştim bunu. Fakat orada da nasip olmadı. Nasip buradaymış, yani altardaymış. Şöyle lillimeleri ben takamadığım için şu an için böyle bir takı taktım. Şimdi bunun lillimelerin yerine Dual VE3 düşünüyorum. Warrior Earring 3 düşünüyorum. Daha sonrasında sosu da üçlemeyi düşünüyorum kalan parayla. Biliyorsunuz bankada da 300 M'e yakın bir para var. Ben Megatron'da farm atıyordum. Şöyle bir tane bes düştü. Hatta şurada bir yerde gözükmesi lazım. Aynen burada. Neyse bir tane de küçük usumuz var. Daha yeni başlamıştım zaten, hani bir deneme amaçlı. Şöyle saatimize de bakalım hemen. Şu an saat 12.30 tam. Bir gidelim tekrardan devam edelim bakalım droplar nasıl. Şöyle ilk busumuzu alıyoruz. Şu an 50 geçiyor. Tam 20 dakika falan olmuş. Bir saatimiz doldu arkadaşlar. Fakat şu arkadaş da maalesef KS'ye geldi bana. Neyse bir tohumumuzu atalım biz. Şöyle hemen üzerimdekileri de göstereyim. Çöplerimizi falan da satacağım. Şöyle kaç tane buz geldi? 2 tane buz geldi. Bir tane bes geldi. Şöyle 8 tane küçük ustan geldi. Başka da herhangi bir şey yok. Hemen ben şu çöpleri de satayım bakalım ne kadar gelecek oradan. Şöyle çöplerimizi sattığımızda da 1M 300K oldu. Ben üzerimi sıfırlamıştım ilk geldiğimde. Şöyle 2M, ay 2M diyorum. 5M bunlar yapsa 5, 6, 7. Hatta ben şunları da satayım bir dakika. 7M o aklımızda bir dursun. 7M, 8M. Yani bir saatte 8M kasmışız biz burada. Küçük usları saymıyorum. Onları hesaba katmıyorum. Şöyle 8M yani. Bence gayet ideal. Çünkü biliyorsunuz ki CZ'de Stone Golem'de biz 3 saatte 12M falan kasmıştık yaklaşık. Bu bizim için iyi oldu. Şimdi farklı bir slot bakacağım bakalım. Normalde orayı devam edecektim ama KS geldiği için hiç uğraşmak istemedim. Bloodseeker'e geldim. Burada devam edeceğim farma. Burayı boş buldum. Hemen saatte bir bakalım. Şu an saat 1'i 26 geçiyor.
Başlamış olalım. Droplar güzel olursa belki 2 saatte kalabiliriz. Böyle Bloodseeker'den de ilk busumuzu alıyoruz. Şöyle onu da buraya koyalım. Şu an saat 58 geçiyor. Yaklaşık yarım saat falan geçti aradan. Devam edelim. Bugün pazartesi olduğu için savaş olduğunu unutmuşum ben. O yüzden Adrian bizi attı. Şöyle zaten 2 dakika falan oldu en son kayıt alalı. Aynen. Şöyle busumuz gelmişti en son. Onu böyle koyalım. Şimdi bakalım ne yapacağım bilmiyorum. Bir karar vereyim. Daha sonrasında tekrardan görüşürüz. Bu arada şöyle çöplerimizi de sattık. 1M üzerimize nakit para geldi. Hatta 1M değil 1,5M falan geldi. Bir tane de busumuz var. 1, 3,5M falan yapıyor. 3,5-4M falan yapıyor. Yarım saatte. Yani idare eder gibi. Adrian açıldı. Hemen girdim ben de. Şöyle saatimiz 4'ü 2 geçiyor. Başladık. Biliyorsunuz burada şu tarafta kasıyordum ben öncekinde. Yarım saat kasabilmiştik. Bakalım bu sefer bir saat tamamlamaya çalışacağım. Belki hatta droplar güzel olursa birkaç saat daha durabiliriz diye düşünüyorum. Hatta şu tarafı da mı kessem? Aynen. Şöyle bir Megatron bir de Bloodseeker keselim. Daha iyi olur bizim için. İlk busumuzu aldık. Saatimize bakalım. Şu an 10 geçiyor. Yani iki geçe başlamıştık. Kaç dakika olmuş? 8 dakika falan olmuş. İkinci busumuz da geldi. Yine Bloodseeker'den geldi bu. İkisi de Bloodseeker'den geldi. Hemen saatimize bakalım. 7 dakika sonra gelmiş. Bir saatimiz doldu. Yine geni açıp bir AFK kaldı. Yani bazı kutuları aldık, bazı kutuları da alamadık maalesef. Şöyle 2 tane busumuz, 3 tane de küçük ustam var. Çöpleri de bir satalım isterseniz. Artık burada devam etmeyeceğim. Hani bir saat dolsun diye KS'ye mecburen şey yaptım. Şöyle hemen bir satalım. Üzerime alayım şunları. Evet, şöyle üzerimizde 4M 800K var. Zaten ilk girdiğimizde 4M 100K vardı sanırım. Yani dediğim gibi KS geldiği için bazı kutuları aldık, bazılarını alamadık. İki tane busumuz var. Başka da bir şeyimiz yok şu an için. Bir bakalım başka slotlara bakacağım ben şimdi. Tekrardan Bloodseeker'e geldim. Bu arkadaş geniye'de olduğu için yatmış sanırım ya da birileri kesmiştir AFK olduğu için. Tekrardan buraya geldim dediğim gibi. Saatimize bakalım. Ben bayağı bir dolandım ama boş slot bulamadım. Şöyle 5:35 geçiyor. Yine başlamış olalım. Bir saat kadar durmaya çalışacağım. Çünkü önceki bir saatimizde KS'ye geldiği için hani dropları pek fazla açıkçası anlayamadım. Tekrardan bir deneyelim. Bir saatimiz doldu. Şöyle saatte göstereyim. 6:35 geçiyor. 3 tane bus geldi. 2 tane de MS geldi.
Ben şimdi gidip bir RP'lerimi yaptırayım. Bir de şu çöpleri satalım bakalım ne kadar gelmiş. Şöyle çöplerimizi de sattık. Üzerimizde 5M 700K var. 1M çöplerden gelmiş. Bu arada bu yan buslar da var. Bunları normalde ben satıyordum ama eşim satma dedi. O yüzden satmayacağım artık. Şöyle tekrardan ben slota gideceğim. Bir saat daha denemek istiyorum. Blood şeker farmını bitirdik. Tam 2 saat boyunca blood şekerdeydik. Şöyle üzerime son bir saatte 2M nakit para geldi. 2 tane buz geldi. Bir tane bes geldi. Başka da şundan gelmişti sanırım. Aynen. Bunları da bankaya koyacağım ben dediğim gibi. Yani kaç M kasmışız? 2M, 10M, 12M, 13M falan kasmışız bir saatte. Gayet güzel bence. Ben şimdi MS'lere girmeyi düşünüyorum. 2 tane bunda var. 3 tane de diğer çarımızda var. Bir girelim bakalım. İlk MS'mizdeyiz. Şöyle bir bakalım. Hadi. Hop boş. Hemen ikincisine girelim. İkinci MS'mizdeyiz. Şöyle ona da bir bakıyoruz. Bu da boş. Hemen diğer çara geçelim bakalım. Toplamda 4 tane MS varmış bu karakterde. İlkine girdik. Ne attı? Old Emir Ring attı. Güzel. Hemen ikincisine girelim. Son MS'mizdeyiz. Totem yaptım. Peri'yi çıkardım. Hadi bakayım. At bu güzel takı. Bastım. Bu da boş. Ben şimdi JR'ye kadar biraz mola vereceğim. JR'de tekrardan görüşelim. Hadi ya. Devayı kesmişler. Ya son bir JR kaldı. Bu defin açılmasına, 100 defin açılmasına. Bir türlü kazanmak nasip olmadı. Neyse hayırlısı olsun. Şimdi bir altar 3'e geçeceğim. Payımızı alacağız. Emi ve Great Farm'ındaki payımızı alıyoruz. Ben aynen kendi attı, tamam. Şöyle kabul edelim. Ne kadar düşmüş acaba bilmiyorum. 27,5 M. Tamamdır. Elinize kolunuza sağlık. Payımızı da aldık. Şu anda üzerimde 46 M paramız var. Diğer çarda biliyorsunuz ki kaç? 7 M falan vardı. Onu da bu çara aktardım. JR'den de bir tane Blue Gem, bir tane de Black Gem geldi. Onu da şu tarafa aktaracağım. Şimdi şu takı para ediyor mu etmiyor mu bilmiyorum. Bir altar 2'ye geçelim bakalım hemen. Çaylarımızı kırdırmaya geldik. Bir tane takımız var. Zaten 2 taneymiş şel. Çok fazla yok. Şöyle kırdıralım. Bir deko be. Çok fazla bir şey istemiyorum. Yok, atmıyor. Takıyı da kırdıracağım. 2M falan ediyormuş. Şöyle bastım. Bir tane aldık. Neyse şans. Şimdi bankaya geçelim bakalım. Bankada ne kadar var. Üzerimdeki 46 M'i de koydum bankaya. Toplamda 417 M paramız oldu. Hemen şu itemleri de ben bir alayım. Pazar kuracağım. Şuradaydı. Aynen. Şunları da koyayım ya. 16 tane toplam busumuz olmuş. Güzel.
Şunu satalım. Bunları da bir alalım, bankaya koyalım tekrardan. Blue Gem'i satacağım ama. Ya da neyse satmayayım bunu da ya. Tamamdır. Bir pazarımızı kuralım bakalım kaç ediyor burası. Bir tane VB'miz varmış. Onu basmaya karar verdim. Şöyle 3'e geçireyim ben seriden. 4 oldu. Bunu da bastım. Güzel. 5 oldu. Hadi. 6'ya kırma bizi. Şöyle bir tane preview yapayım da içimde kalmasın. Şöyle bastım. Ya yandı ya. Acele ettim yine. Neyse. Şu pazarımızı bir kuralım. Pazarımızı kurduk. İtemler bu şekilde. Zaten en fazla para yapan buslar etti. Toplamda burası 46M yapıyor. Bankada da 417M, 418M var sanırım. Yani kaç yapıyor? 460M falan yapıyor sanırım. Diğer bölümde takılarımızı falan değiştireceğiz. Bir fiyatını kontrol edeyim ben, kurayım. Tamamdır. Şimdi bu lilleri satacağız dediğim gibi. Bunların yerine Warrior Earring alacağız. Adrian'daki çarda takabilsin diye. Hatta ben yarın alırım büyük bir ihtimalle. Warrior Earring falan. Bu bölümlük bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.